Tonguç Akademi'den herkese merhaba. Hello everyone. Welcome, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Classroom Life ünitesini işliyoruz. Yani sınıf hayatı arkadaşlar. Sınıfta neler yapıyoruz? Onlara bakacağız. Evet arkadaşlar, öncelikle kelimelerimizi öğrenmemiz gerekiyor. Bu ünitemizdeki en önemli kelimelerimiz burada window yani pencere, smartboard yani akıllı tahta, crayon bu arkadaşlar pastel boyadır, chair sandalye, bookcase kitaplık, book kitap. Şimdi bunların başındaki bu gördüğünüz e kısımları arkadaşlar onun bir tane olduğu anlamına geliyor. Hani biz konuşurken de deriz ya, bana bir kalem verir misin? Bir kalem, hani bana kalem verir misin değil de bir kalem verir misin derken kullandığımız o bir ifadesi İngilizce'de e şeklinde söyleniyor arkadaşlar. Bir pencere aç. A window, yani buradaki a window bir pencere demiş oluyoruz. A crayon. Şimdi burada iki tane var. İki tane olduğu zaman artık boya kalemleri demiş olacağız. O zaman ne olacak? Crayons olmuş olacak arkadaşlar. Buradaki S onun birden fazla olduğu anlamına gelecektir. Şimdi bakalım başka hangi kelimelerimiz varmış diye. Şöyle bir çeviriyorum. Evet arkadaşlar, makas kelimesiyle başladık. Scissors, makas. Colored pencil. Bu boya kalemi demektir arkadaşlar. Normal bizim kullandığımız kurşun kalemin renkli olanları. Pencil case, kalemlik. Desk, sıra. Table ise masa demek. Yani bu daha çok öğrencilerin kullandığı sıralarken masa bizim yemek yediğimiz masa mesela olabilir. O şekilde düşünebilirsiniz. A door ise kapı demektir. Bunu da geçiyorum. Şimdi renklere bakacağız arkadaşlar. Renkleri de öğreneceğiz bugün. Red, kırmızı. Yellow, sarı. Blue, mavi. Green, yeşil. Orange, turuncu. Purple, mor. Pink, pembe. Brown, kahverengi. Grey, gri. Black, siyah. White, beyaz. Gold, bu da altın sarısı demektir arkadaşlar. Şimdi buradaki kelimelerimize şöyle bir baktığımız zaman ben mesela en çok pink rengini seviyorum, yani pembe. Bir de blue rengini seviyorum, yani mavi. Siz hangi rengi seviyorsunuz? Bir bakın bakalım. Mesela benim annemin en sevdiği renk de green. Sizinki belki de red'dir ya da yellow ya da belki de orange'dır arkadaşlar. Herkes sevdiği rengi bir düşünsün bakalım şimdi. Burayı da geçiyorum ve bir etkinliğimiz olacak. Biz bir şeylerin rengini söylerken önce o nesnenin adını söylüyoruz. Mesela akıllı tahta, the smart board. Başındaki the belli bir şeyden bahsettiğim için herhangi bir akıllı tahtadan bahsetmiyorum şu anda. Buradaki resmi çizilmiş olan akıllı tahtadan bahsediyorum. Bu benim için özel, belli bir akıllı tahta. The smart board is... Şimdi buraya rengini yazacağım.
Ne renk? White. Yani beyaz. The smart board is white. Peki, the pencil case is pink, right? Pink. Yani pembe. Kalem kutusu pembedir. Akıllı tahta beyazdır. Bunu söylerken de o böyledir demek istediğimde is kullanıyorum. The smart board is white. The pencil case is pink. Mesela elimde bir kalem var. Bu kalem purple yani mor. The pen, kalem is mor diyeceğim şimdi de. Purple. The pen is purple. Okay? Şimdi geçiyorum burayı da. Ve sayılara bakalım arkadaşlar. Güzel güzel sayılarımızı öğrenelim. 1'den 20'ye kadar. Şimdi öncelikle 10'a kadar bir sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bir daha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şimdi 11'den 20'ye kadar sayacağım. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Bunların bir ortak noktası var. Yukarıdaki sayılara çok benziyorlar ama yanlarına teen gelmiş. Mesela 8, 8 demekken 18, 18 demek. 4, 4 demekken 14, 14 demek. Bu hangi sayılarda var teen gelenler? İşte burada arkadaşlar. Teen gelenler burada. Yani aslında buradaki 20 tane sayıyı da ezberlemenize gerek yok. Bir yere kadar ezberledikten sonra bunların 13 ile 19 arasındaki bütün sayıların yanına teen geldiğini bilmeniz yeterli. 20 de 20. 2 gibi yani aslında. 20. Okay? 11 ve 12 farklı. 11, 12. Bunları da bu şekilde bilmemiz gerekecek arkadaşlar. Şimdi 1'den 20'ye kadar tekrar sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Alright? Harikasınız arkadaşlar. Şimdi bu sayıları nasıl kullanacağıma bakacağım. Bir şeyleri sayarken tabii ki arkadaşlar. Kaç tane? Ne demek? How many? How many? Kaç tane? How many colored pencils? Colored pencil neydi? Boya kalemi. How many colored pencils? Kaç tane boya kalemi? Kaç tane arkadaşlar? One, two, three, four. O zaman ne diyorum? Four colored pencils. Peki, how many books? Kaç tane kitap? How many books? One, two, three. Three books. Book ne demekti? Kitap. Sonunda S var. Neden? Kitaplar demiş oluyorum çünkü arkadaşlar. İngilizce'de eğer birden fazla bir şeyden bahsediyorsam her zaman onun sonuna bu çoğul ekini getirmem gerekiyor. Tamam mı? Anlaştık. Geçiyorum. Şimdi ise instruction'ları öğreneceğiz. Yani neyi yapmalısın, neyi yapmamalısın gibi. Mesela sınıftayız, sessiz olmamız gerekiyor. Ne diyoruz? Be quiet. Kapıyı kapatmamız gerekiyor. Kapıyı kapat. Nasıl deriz? Close the door. Peki kitaplarımızı açmamız gerekiyorsa ne diyeceğiz? Kitapları aç. Open your books. Close kapatmak demek, open açmak demek. Close the door. Peki kapıyı aç nasıl diyeceğim? Open the door. Kitabı aç, open the books. Kitabı kapat nasıl diyeceğim? Bunu kullanacağım bu sefer. Close your books diyeceğim. Harikasınız. Geçiyorum. Acele et nasıl diyebilirim? Hurry up. Hurry up. Acele et. Stand up. Ayağa kalk. Sit down. Otur. Bunları zaten biliyor olmalısınız arkadaşlar. Çünkü stand up ve sit down en çok kullanılan İngilizce instruction'lardır. Peki çiz nasıl derim? Draw. Look at. Bak mesela. Look at the smart board. Akıllı tahtaya bak. Listen to. Dinle. Listen to the teacher. Öğretmeni dinle gibi. Peki pass the books ne demek? Book kitap demekti. Kitapları uzat. Bana kitapları uzatır mısın? Mesela pass the books. Kitapları uzat. Raise your hand. Elini kaldır. Raise your hand. Point to the door. Point arkadaşlar bu işaret parmağımızla işaret etmek anlamına geliyor. Mesela benim az önceki mor kalemim vardı. Mor kalemi şuraya koyuyorum ve şimdi kalemi işaret ediyorum.
Point to the pen. Okay? I'm pointing it. Point. Point. Point to the door. Point to the pen. Okay? Point to the tonguç. <laughs> Bu şekilde işaret ediyorum arkadaşlar. Şimdi bir adet etkinliğim var. Buradaki görsellerde ne demek istiyor? Mesela neydi? Uzatıyor değil mi burada? Uzatmak. Uzatmak neydi? Pass. Pass. The neyi? Makası uzat. Pass the scissors. Burada ne yapıyor? Elini kaldır. Raise kaldırmak demekti değil mi? Raise your hand. Aynen öyle. Aslında hiç zor değil. Yani hepsi birbirinin benzeri gibi. Dediğim gibi hani mesela open açmak demek. Ben burada bütün kelimeleri kullanarak onu açmak anlamına getirebilirim. Open the window dersem pencereyi açmak. Open the door dersem kapıyı açmak. Open your books dersem kitaplarınızı açın olmuş oluyor arkadaşlar. Evet, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir ve çok güzel bir şekilde öğrenmişsinizdir. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Goodbye everybody. Bye bye.